Evet. Gaziantep'te güne biz böyle başlarız.
Evet. Harika.
Eyvallah.
Oho.
Bu manzarada uçuyoruz. Ver elini. Geçir şurada. Rahat aç, aç kollarını. Aç.
Çok iyi ya.
Açabildiğin kadar. Bırak, bırak. İşte bu. Bravo canım. Keyfimize. Harika bir manzara. Henüz kahvaltımızı etmedik. Çayımızı demliyoruz.
Evet.
Birazdan içeceğiz. Bakın burada kim var? Kim var?
Harun.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Uzun yoldan geldi Harun. Hangi bölümdesin?
Gaziantep Üniversitesi'nde okuyorum.
Ne okuyorsun?
İşletme ve danışmanlık.
Evet. İşletme ve danışmanlık. Bakalım yüreği dayanacak mı?
<laughs> Oho. Oh. Oho. Oho. Oho.
Bayıldın mı?
Oh.
<laughs>
Bayılacağım.
Tamam.
Oh.
Güzel mi?
Çok iyi. <laughs>
Biraz daha sallayalım seni.
Oo, yok hocam.
Yok mu?
Oo, oo, tamam düşmeyelim.
O zaman düşelim.
<laughs> Oo, çok iyi. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar.